İran Ağustos Merhaba, iyi günler. Transatlantikte karşınızdayız. Bu hafta Ömer Taşpınar yok. Gönül Tolla. Dünyanın önemli konularını aslında iki konuyu konuşacağız. Gönül merhaba. Merhaba Uşan. Ee, öncelikle geçen hafta kaldığımız yerden e, İsrail'in e, Gazze'deki e, saldırılarından artık peş peşe gelen katliamlarıyla devam edelim. Ama bir yerden sonra hep aynı şeyleri söylemek durumunda kalıyoruz. Dün ben Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın AK Parti grup toplantısını izledim. Orada Erdoğan'ın konuşmasının yarısından fazlası Gazze'ydi ama yeni bir şey de söylemedi. Hep aynı şeyler. Bir tek olumlu nokta olarak İspanya, İrlanda ve Norveç'in Filistin devletini tanıma kararını söyledi. Onun dışında bir şey yok. En son yine vefatta bir çadır kente yapılan saldırı var. Netanyahu bunun trajik bir kaza olduğunu söyledi ama kimse kaza olduğuna herhalde inanmıyor. Ama hala e, devam ediyor e, saldırılarına ve kimse durdurmuyor ya da durduramıyor ne dersin? Evet Ruşen, maalesef şimdi bu refaha yapılan saldırı, İsrail'in saldırısı ile birlikte e, 36 bin insan ölmüş oldu Gazze'de. Yani bu e, senin söylediğin gibi aslında. ...ifade etmenin şeyi yok, imkanı yok. Yani bunun ne kadar büyük bir trajedi olduğunu ve nasıl bir insanlık suçu işlediğini, İsrail'in... ...bunu tekrar tekrar söylüyoruz ama... ...Netanyahu'nun duracağı yok gibi çünkü yeni bir açıklama yaptı. Dedi ki, biz Gazze'deki amacımızı gerçekleştirinceye kadar... ...ki neydi o? Bütünüyle Hamas'ı yok etmek... O zamana kadar şeyler durmayacak, askeri operasyonlarımız durmayacak dedi. Durdurması için de kendisi açısından bir sebep yok çünkü bu kadar insan ölmüş, 36 bin insan ölmüş. Bunun içerisinde çocuklar var, kadınlar var, yaşlılar var, hastalar var. Şimdi refahta mesela en son bir tane şey kaldı, hastane kaldı. Eğer operasyonlar devam yani işler halde bulunan, hizmet verebilen bir tane hastane var. O da korkunç zarar görmüş durumda. Yani e, İsrail bu şeye devam ederse, saldırılarına devam ederse oradaki şeyde insanlar da ölecek. Yani bu sivil katliamı tırmanmaya devam ediyor. Ama Netanyahu açısından bu ilk e, başladığında sal İsrail'in saldırısı başladığında söylemiştik bu bir e, siyasi olarak ölüm kalım meselesi. Dolayısıyla e, bu ne kadar bu süreç uzarsa o kadar koltuğunu koruyabileceğine inanıyor Netanyahu. Ve bu kararı ki en şeydi bence en e, temel neden, yani neden durmuyor Netanyahu? Çünkü e, onu ne durduracak bir güç var ne de e, mesela Amerika Biden yönetimi hep arkasında ne olursa olsun arkasında. Şimdi kaç kez söyledi değil mi Biden? E, bir kırmızı çizgimiz var dedi, refaha bir operasyon yapılmasını istemiyoruz dedi. Şimdi dün Beyaz Saray şöyle bir açıklama yaptı. Kırmızı çizgimiz geçilmedi hala refahta dedi. Yani ne olması gerekiyor? 36 bin insan ölmüş ne olması gerekiyor Biden yönetiminin kırmızı çizgisinin geçilmesi için? Ya da gerçekten bir kırmızı çizgi var mı orada? Belli ki yok. Dolayısıyla Netanyahu bunu bir siyaseten bir bedel ödemiyor Şimdi uluslararası alanda korkunç izole olmuş durumda İsrail. Fakat Netanyahu için önemli değil ki bu. Netanyahu için e, bu şey bittiği anda, operasyon bittiği anda e, Netanyahu'nun koltuğu sağlanacak e, ve kendisi hakkında da zaten şeyler var. E, yolsuzlukla ilgili bir e, bir dava da söz konusu. Dolayısıyla bir bedel ödeyecek. O nedenle e, İsrail'in uluslararası alandaki izolasyonu ya da Netanyahu'ya yöneltilen eleştiriler vesaire bunların hiçbir önemi yok Netanyahu açısından. O yüzden durmayacak. Amerika ise yani burada sadece izole olan İsrail değil. Sen bahsettin hani Filistin devletini. Daha fazla ülke tanıyor işte her yerde gösteriler oluyor. Her yer derken Orta Doğu'yu şey tutalım bunda, bunun dışında tutalım çünkü maalesef gerçekten Arap ülkelerinin de yaptığı hiçbir şey yok. Arap otokratları da Filistin konusunda gösterileri kısıtlayan bir tavır takınıyor. Dolayısıyla şöyle söyleyelim yani özellikle Avrupa'da işte burada kampüslerde falan gösteriler yapılıyor. Ama bunların hiçbiri Netanyahu'yu durduracak şeyde güçte değil. Diğer taraftan da şey olarak da yani sadece diplomatik olarak izole olmuş durumda değil biliyorsun şey de var yani iki tane de dava var şey var mesela yasal süreç de var Birleşmiş Milletlerin en üst mahkemesi olarak kabul edilen Uluslararası Adalet ...divanının yargıçları mesela bir şey verdi, karar verdi ve dedi ki İsrail hemen refahtaki şeyi operasyonu durdurmak zorunda dedi. Güney Afrika hatırlarsan orada bir İsrail'i soykırımla suçladığı bir dava vardı Güney Afrika'nın öncülüğünü yaptığı. O da devam ediyor. Dolayısıyla yasal olarak da izole oluyor İsrail. Fakat Biden yönetimi arkasında durduğu sürece ki duracak gibi görünüyor yani ne olursa olsun... Bırakın 36 bini, 46 bin, 56 bin ne kadar sivil ölürse olsun, Biden yönetimi e, anlamlı bir şeyde bulunmayacak, Netanyahu'yu durduracak bir adım atmayacak gibi görünüyor. Bu da bana bu sabah bunu yazdım Twitter'da şeyi hatırlatıyor. Yani hatırlarsan Obama da bir kırmızı çizgiden bahsetmişti Suriye şeyinde, çerçevesinde demişti ki kimyasal silahların kullanılması benim Suriye'de kırmızı çizgimdir. Eğer rejim bu silahları kullanırsa biz müdahale edeceğiz demişti. Ve Ağustos 2013'te Esad kimyasal silah kullanmıştı ve o dönem en şeyin yani Suriye'deki çatışmanın en ölümcül günlerinden biriydi o. Ama Obama ne yaptı? Hiçbir şey yapmamayı tercih etti. Müdahale etmek yerine ve Obama'nın başkanlığı dış politika dendiğinde o andır Obama'yı tanımlayan. Şimdi Biden, ki Biden yönetimi Biden seçildiğinde yine Obama yönetiminde görev almış bir sürü insan vardı. O zaman şöyle bir tartışma ya şahit olmuştum ben. Ne yaparsak yapalım kırmızı çizgi belirlemeyelim. Ee, Obama'da belirlendi kırmızı çizgi, bakın ne oldu? E, i̇majımıza ne kadar büyük e, zarar geldi. Biden başkanlığında dış politikada kırmızı çizgi belirlemeyelim. Bu tür bir tartışma olmuştu. Fakat Biden bu kırmızı çizgiyi belirledi refahta ve şimdi tıpkı Obama'nın yaptığı gibi bu kırmızı çizgi ne kadar aşılmış olursa olsun hiçbir şey yapmamayı tercih ediyor. Bu da sadece Amerika'nın ahlaki olarak, ee, zaten e, şeyi e, hani ahlaki olarak durduğu yer çok uzun zamanda meşruiyetini kaybetmiş durumda Amerika Fakat yani bu artık yeni bir dönüm noktası Bence Gazze'de olan olanlar ve bütünüyle Biden dış politikası bununla hatırlanacak 36 bin insanın ölümüne sebep olan Biden şey Amerikan yönetimi olarak hatırlanacak Biden. Ve hala da şey diyor dün Beyaz Saray diyor ki biz İsrail politikamızda hiçbir değişikliğe gitmeyecek. Biz kırmızı çizgi derken aslında bir kara harekatından bahsediyorduk. Bir kara harekatı olmadı. O yüzden Netanyahu bizim kırmızı çizgilerimizi ihlal etmiş durumda değil. Bugüne kadar ne idiyse politikamız bundan sonra da böyle olacak diyor. Dolayısıyla ne uluslararası şeyler mahkemeler durdurabiliyor Netanyahu'yu ne bu kadar Birleşmiş Milletler'de şey yapılan yapılan eleştiriler ne Filistin'in bir sürü ülke tarafından tanınıyor olması durdurabiliyor ne kendi hükümeti içerisinde çok ileri gittik diye yöneltilen eleştiriler hiçbir şey durduramıyor Netanyahu'yu. Evet gönül bunu daha çok konuşacağı benziyoruz. Ama hep benzer şeyler yaşanıyor çok maalesef acı bir şekilde. Biraz Rusya konuşalım. Şimdi hatırlıyorum Ukrayna işgali başladığı zaman, savaş başladığı zaman bu e, nasıl Putin için riskli bir hamle olduğu ve özellikle de Batı'nın neredeyse hep birlikte tavır alması, ambargolar ve e, Ukrayna yönetimine verdiği destek, silah yardımları falan. Rusya'nın e, ava giderken avlanacağı yolunda bir beklenti oluşturmuştu. Olmadı. E, hala tam istediğini elde etmemiş olabilir. Savaş sürüyor olabilir ama e, Rusya hala dünyanın önemli bir aktörü olarak gözüküyor. E, peki onun dışında Rusya e, savaş dışında ne yapıyor? Bir şeyler yapıyor mu? Bütün gücünü savaşa mı durumda yoksa... Onun etki alanları vesaire buralarda vesaire bir Kafkasya'da Orta Asya'da hala Rusya'nın ağırlığı var mı? Bunlar çok savaşın gölgesinde kaldı. Biraz bunlara bakalım. Ne dersin Putin ya da Putin Rusya'sı eski gücünden kaybetti mi, zaaf içinde mi yoksa hala her şeye rağmen gücünü büyük ölçüde koruyor mu? Rusya'mı çok önemli bir soru ve bence yani en, en azından ben fark etmedim Türkiye'de falan bu çok da tartışılan bir şey değil. Aslında e, özellikle bu bölgelerde yani e, Rusya'nın arka bahçesi olarak gördüğü işte Kafkasya gibi Orta Asya gibi yerlerde Rusya'nın e, etkisinin azalıyor olması aslında herkesi ilgilendiren en çok da Türkiye'yi ilgilendiren bir durum. Çünkü yepyeni kapılar açıyor. Bir sürü sadece bölgesel aktörlere değil aynı zamanda batıya da yeni kapılar açıyor. Ya da Çin gibi ülkelere de yeni şeyler, fırsat pencereleri aralıyor. Dolayısıyla aslında bunu konuşmak gerekiyor. Ondan önce şunu söylemek istiyorum. Bu hani Ukrayna'nın işgalinden sonra evet Amerika'nın belirlediği bir amaç vardı. Ne diyordu? Yaptırımlarla, Ukrayna'ya verilen silahlarla amacımız Rus ekonomisini çökertmek, dolayısıyla Putin'i savaş yönetemeyecek duruma getirmek. Askeri olarak da o kadar zayıflatacağız ki Rusya'yı Amerika bunu söylüyordu. O kadar zayıflayacak ki bir daha böyle bir operasyona cesaret edemeyecek diyordu. Şimdi bunlar oldu mu? olmadı. Ekonomisi, Rusya ekonomisi çok negatif etkilendi yaptırımlardan ama Rus ekonomisi çökmedi. Ee, askeri olarak çok zayıfladı mı Rusya? Çok zayıflamadı. Dün bir şey dinliyordum. Bir Amerikalı emekli generali dinliyordum. Ee, Ukrayna konusunda şey Batı'da, e, Avrupa'da görev yapmış. Ee, ve Ukrayna'yı da çok yakından takip eden diyor ki askeri üretim e, Rusya'da Ukrayna şey işgal başladıktan sonra o kadar artmış durumda ki diyor. Bizim yaptığımız şeylerde, çalışmalarda, gelecek tahminlerinde bir 5-10 yıla kadar neredeyse Sovyetler düzeyinde bir askeri şey olacak, kapasitesi olacak Rusya'nın diyor. Yani insan kaynağı açısından da. Ee, diğer taraftan Avrupa'ya bakıyorsunuz. Yani Avrupa askeri olarak nerede? Çünkü e, hani hep şu söyleniyordu aslında Ukrayna işgalinin gösterdiği şeylerden bir tanesi de Avrupa ne kadar kendi güvenliği için NATO'ya bağımlı, NATO'ya ve Amerika'ya ne kadar bağımlı olduğu göstermiş oldu Ukrayna'da olanlar. Dolayısıyla Avrupa'da da bir şey vardı. Biz artık askeri olarak kendi ayaklarımız üstünde durmalıyız. Çünkü bilmiyoruz eğer Trump gelirse, Trump seçilirse ya da Amerika Indo-Pasifi'ye bütün askeri diplomatik enerjisini e, yatırmaya başlarsa o zaman bizi kim koruyacak? Bizim kendi kendimizi koruyacak bir askeri kapasite inşa etmemiz gerekiyor deniyordu. Şimdi e, şeyler yapılıyor. E, ne kadar kendi ayakları üzerinde durabilir? E, deniyor ki mesela özellikle hava savunması konusunda e, ihtiyaç duyduğu şeyin kapasitenin yüzde beşine sahip Avrupa Rusya'ya karşı. Dolayısıyla bir taraftan e, askeri olarak çok şeyden çok daha fazla yatırım yapan, çok daha fazla üretim yapan bir Rusya var Avrupa'dan. Diğer taraftan da zayıf askeri olarak Amerika'dan bağımsız, NATO'dan bağımsız düşündüğümüzde askeri olarak zayıflamış bir bir Avrupa var. Dolayısıyla Amerika'nın kendisine biçtiği o rol, Rus ekonomisini çökertmek, askeri olarak zayıflatmak bunu Amerika becerememiş durumda. Fakat ee, yine de şunu da söylemek gerekiyor. Yani hani bütünüyle de Rusya bunun içinden güçlü çıktı demek de doğru değil. Çünkü ekonomik olarak mesela Gazprom, biliyorsun Rusya'nın Rusya, Rusya devletinin enerji şirketi şeylere baktım geçenlerde çok ciddi bir kayıp yaşamış. Yani aslında ciddi yara aldı Rus ekonomisi. E, fakat e, daha önemlisi aslında uzun vadede daha önemli olan şey bence bu e, yeni bir şeye se sebep oldu Ukrayna'nın işgali Rusya'nın dediğim gibi arka sadece arka bahçesi olarak gördüğü yerler değil Afrika gibi yerlerde de mesela o diplomatik etkisinin çok azaldığını görüyoruz bunun da uzun vadede çok önemli etkileri olacak mesela Kafkasya'ya bakalım şimdi bugüne kadar 200 yıldır Rusya'nın burada bir dominant bir pozisyonu vardı. Yani en dominant ve bazı durumlarda tek güçtü aslında Rusya. Buradaki ülkelerle işte şeyle Ermenistanla, bölge ülkeleriyle kurduğu bir dominant bir ilişki vardı. Orta Asya'da da benzer şekilde. Fakat işgalden sonra Ukrayna'nın işgalinden sonra Rusya'nın bu bölgelerdeki etkisinin azaldığını görüyoruz. Etkisi tamamen bitmiş değil. Ben bu tür yazılar da görüyorum artık. Yani o Sovyet sonrası dönem sona erdi. Rusya bu bölgelerde bütünüyle etkinliğini yitirdi diye yapılan analizler var. Ben buna katılmıyorum. Fakat Rusya'nın etki alanının azaldığı, zayıfladığı bir gerçek. Mesela bakalım şimdi yani o Kafkaslara. Şimdi Ermenistan ee, Avrupa Birliği ile Avrupa Birliği üyesi olmaya çalışıyor. AB ülkeleriyle çok yakın ilişkiler geliştirmiş durumda. Sadece AB ülkeleriyle değil, körfez ülkeleriyle de. Ee, ve batıya kayan bir yani şeyini e, revize etti duruşunu Ermenistan. Şimdi batıya yanaşmaya çalışıyor. Çünkü Rusya'dan endişe ediyor. Gürcistan mesela, Gürcistan'da benzer şekilde e, hem Orta Doğu ülkeleriyle bir ilişki kurmaya çalışıyor. Hem Batı'yla hem Avrupa'yla Amerika'yla yakınlaşmaya çalışıyor. Azerbaycan'da ee, Azerbaycan da benzer şekilde yani bu ülkelerin hepsi e, dış politikalarını çeşitlendirmeye çalışıyorlar. Bütünüyle Rusya'nın gölgesinde olmak istemiyorlar. Azerbaycan da mesela İsrail'le e, batıyla ilişkilerini geliştirmek ve çeşitlendirmek e, istiyor. E, dolayısıyla bir şey var Rusya da diğer taraftan mesela Karabağ'dan çekildi. 2020'den bu yana orada bir barış gücü altında asker bulunduruyordu. Mesela Rusya bölgeden çekilmiş durumda. Diğer taraftan işte birden mesela bu bölgeyi Rusya'nın artık dominant bir aktör olmadığı bir bölge olarak görüyoruz. Artık 6 tane 7 tane ülke var. Yani bunun içinde Türkiye'de var, Azerbaycan'da var, Batı bu arada bir rol oynamak istiyor. Orada mesela işte AB'nin şey askeri misyonu var şimdi Ermenistan-Azerbaycan sınırında. Bu 3-5 yıl önce hiç düşünülemeyecek bir şeydi. Fakat şimdi oradalar. Dolayısıyla Rusya'nın etki alanı azalırken bölgesel ülkeler, körfez ülkeleri dahi mesela Ermenistan'la Suudi Arabistan ilişkileri geliştiriyor falan. Dolayısıyla birden pek çok aktörün şey yaptığını görüyoruz, ortaya çıktığını. Mesela Türkiye, şimdi şey düşünelim, Rusya'nın Orta Doğu'ya bağlayan bir koridor vardı, Kuzey-Güney Koridoru. Şimdi mesela bu Zengezur Koridoru ile birlikte Türkiye, Azerbaycan ne yapmaya çalışıyor? Doğu-Batı Koridoru oluşturmaya çalışıyor, değil mi? Yani bütün bunlar işte bölgede şey arttı, Orta Doğu ile Kafkasların ilişkileri yakınlaştı Ukrayna işgalinden bu yana. E, yatırma anlaşmaları imzalanıyor, altyapı anlaşmaları imzalanıyor. Yani bir hareketlilik var ve Rusya'nın marjinalize edilmeye çalışıldığını görüyoruz. İşte, tabi Rusya bunu istemiyor. Mesela e, Azerilerle bir şeye varmaya çalışıyor, anlaşmaya varmaya çalışıyor. Bu Doğu Batı koridorunu e, güvenliğini ben sağlayayım diyor. Ee, Ermenistan'la şey arasında Azeriler arasında giden bir süreç var. Ona dahil müdahil olmaya çalışıyor. Fakat çok net görüyoruz ki Rusya'nın buradaki şeyinin rolünün zayıfladığını görüyoruz. Orta Asya'da benzer şekilde yani Orta Asya'da beş tane şey var ülke var hani Sovyetlerin bir parçası olan Türkiye Cumhuriyetler bunlar. Onların da mesela onlar Ukrayna'nın şeyini tanımadılar. Yani Rusya'nın Ukrayna'yı da işgal ettiği yerleri tanımamayı tercih ettiler. Onlar da bu ülkeler de işte Özbekistan, Kırgızistan, Tacikistan vesaire bu ülkeler de şu anı çok kıymetli bir an olarak görüyorlar. Çünkü diyorlar ki Rusya çok zayıfladı ve bize muhtaç. Nasıl muhtaç? Yaptırımlar yüzünden pazar bulamıyor Rusya ürünlerine. Bu ülkeler bir şey oluşturuyor. Bir pazar oluşturuyor. Dolayısıyla Türkiye'nin oynadığı rolü oynuyor. Yani yaptırımların etkisini kırmak için, Rusya'ya uygulanan yaptırımların etkisini kırmak için Türkiye'de bir pazar oluştu ya, şimdi Orta Asya'daki Türkiye Cumhuriyetler de benzer bir rol oynuyor. Bu da onların Rusya karşısında elini güçlendiren bir şey. Ne yapmaya çalışıyor bu ülkeler? Bunu Onlar... bir, bir, kesmek istiyorum. Orta Asya derken hep aklıma coğrafi olarak da yakınlık nedeniyle Çin geliyor. Çin'in de bu süreçte Rusya'ya çok fazla aleni bir şekilde takviye anlamında bir destek olmadığını gördüm ben. Yanılıyor muyum? Yani Rusya'yı karşısına almadı ama çok da fazla onun yanında durup onun ihtiyaç yardımına koşmadı gibi. Ve herhalde o da Rusya'nın zayıflamasını bu anlamda bölgede, Orta Asya'da, Orta Doğu'da zayıflaması herhalde Çin'in de çok işine gelen bir durumdur. Kesinlikle Ruşen bu çok önemli bir nokta gerçekten. Mesela hani bahsettim ya Kafkaslar'da e, Türkiye yükseliyor, Azerbaycan yükseliyor, Körfez ülkeleri müdahil oluyor, AB işin içine giriyor falan şeyde de Orta Asya'da da Çin, Aynı zamanda Türkiye için de açılan bir fırsat kapısı var. Şimdi mesela Çin'e ilk kez bu 5 şey, Türkiye Cumhuriyeti ilk kez Çin'deki Orta Asya zirvesine katıldı. Çin inanılmaz bu ülkelerle şey altyapı anlaşmaları imzalıyor, yatırım vaat ediyor. Dolayısıyla Çin... Rusya'nın Orta Asya'daki o düşen profilini, azalan etkisini kendisi için bir fırsata çevirmeye çalışıyor ve bu ülkelerde, bu Türkiye de hakikaten bunu bir fırsat olarak görüyorlar. Yani Rusya'nın şeyinden çıkabilmek için etki alanından çıkabilmek için bunu bir fırsat olarak görüyorlar. Mesela benim hatırladığım çok şey dramatik bir şey var. Geçen sonbahardı galiba. Tacikistan lideri Putin'le bir görüşme vardı ve Putin'e şey diyor biz Rusya'dan saygı talep ediyoruz diyor. Şimdi Tacikistan yani bölgenin en e, e, fakir şeylerinden, ülkelerinden bir tanesi ve bu kadar net bir şekilde e, Putin'e karşı dik durarak bir saygı talep ediyoruz dedi. Şimdi burada şey o değişen ilişki dengesini görebiliyorsunuz. Yani Rusya'ya karşı çok cesaretlenmiş durumdalar. Bunun sebeplerinden bir tanesi de Artık alternatifleri olduğunu düşünüyorlar ve Çin e, bunlar bu alternatiflerden en önemlisi. Fakat sadece Çin değil. Mesela Biden'la görüştüler geçen yıl Birleşmiş Milletler e, toplantı şeyi. E, toplantısı sırasında bu ülkelerin liderleri Biden'la görüştü. Amerika da burayı bir şey olarak görüyor. Yani Rusya'nın düşen etkisinin orada bir boşluk üreteceğini ve bu boşluğu Çin yerine Amerika doldurmak istiyor. Tabii o çok gerçekçi değil. E, fakat söylemeye çalıştığım şey bütün bu ülkeler yani bir zamanlar Rusya'nın ekseninde olan bütün bu ülkeler Rusya'nın uluslararası e, alanda ekonomik olarak, askeri olarak zayıflamış şeyini, gücünü fırsata çevirerek dış politikadaki ittifaklarını çeşitlendirmeye çalışıyorlar. Bu da hem Türkiye açısından hem Batı açısından hem Çin açısından yeni bir şey yaratıyor, bir alan yaratıyor. Sadece bu bölgeler değil ama onunla bitireyim Ruşen. Sadece ee, Rusya'nın arka bahçesi olan bölgeler değil. Yani Rusya'nın etkisini yitirdiği. Afrika'da da öyle. Mesela Sahra altı şeyde Afrika'da e, silah satışı mesela son ekonomiste çıkan bir şey vardı, rapor vardı. E, son 4 yılda e, ki şeyle karşılaştırıyor, silah satışıyla karşılaştırılıyor. Yani Rusya bu ülkelere ne kadar silah satmış? Çok dramatik bir düşüş var o silah satışında. E, dolayısıyla orada da bir açılan alan var. Yani Rusya Afrika'yı çok önemsiyor bu arada. Yani hem askeri olarak önemsiyor, diplomatik olarak önemsiyor. Orada Batı'nın etki alanını kırmayı önemsiyor, kısmen Çin'in etki alanını kırmayı önemsiyor ve bu ülkelere güvenlik vaat ediyordu. Mesela Wagner'in Wagner şeyleri savaşçıları gidip orada o ülkelerdeki e, işte. E, çıkan bir gösterilerin bastırılmasına yardımcı oluyor önemli altyapı şeylerinin e, e, korunmasına yardımcı oluyor şimdi bu tür bir güvenlik hizmeti de veriyordu e, fakat bunda da bir dramatik düşüş görüyoruz orada da yine Türkiye gibi ülkeler için açılan bir fırsat penceresi var yani Türkiye bu ülkelerle angajmanını ki Türkiye'de bu ülkeleri kendi savunma sanayi ürünleri için önemli bir pazar olarak görüyor ve Türkiye'nin geliştirdiği bir model vardı Somali modeli gibi yani ne yapıyor ilk önce insani şeylerle gidiyor söylemlerle bölgedeki batıya karşı duyulan öfkeyi de kullanarak işte kuyular su kuyuları açıyor hastane yapıyor bu tür altyapı hizmetleri veriyor sonra oradan savunma işbirliğine evriliyor o ilişki ve Türk savunma ürünleri için bir pazar haline geliyor şimdi Türkiye bu konjonktürde yani Rusya'nın etkisinin azaldığı batının etkisinin azaldığı yani Fransa falan gibi ülkeler mesela bu şeylerle birlikte darbelerle birlikte çok etkileri azaldı. Nijer mesela Amerika açısından çok önemli bir ülke. Terörle mücadelede çok önemli bir ülke. O askeri anlaşma sona erdi Amerika ile. Dolayısıyla bir açılan alan var ve Türkiye bunu kullanarak Batı ile ilişkilerini de geliştirebilir yani kısaca şunu söylemek lazım belki Amerika'nın istediği olmadığı Ukrayna ile birlikte Rus ekonomisi yerle bir olmadığı askeri olarak çok çok zayıflamamış olabilir Rusya fakat bir algı var dünyada o algıda Rusya'nın gücünün azaldığı algısı ve bunun açtığı bir alan var diğer aktörlere çok teşekkürler Gönül. Ee, burada noktalayalım. Ömer'e de selam yollayalım. <laughs> İzleyicilerimize teşekkür edelim. Haftaya görüşmek üzere. Transatlantik bu hafta bu kadardı. Hepinize çok teşekkürler.